İrem. İrem, ne yapıyorsun kuzum? Bulaşıkları mı yıkıyorsun bebeğim? Ha? İrem. Bulaşıkları mı yıkıyorsun bebeğim? Aferin sana. Aferin. Teşekkür ederim. Oraya koy. Koy oraya. Koy. Çok mu sevdin sen mutfağını? He? Çok mu sevdin mutfağını bebeğim? Ay ay ay. Fırının var galiba. Bulaşık makinen var. Lavabon var. Bir de buzdolabın var. Buzdolabında neyin var? Bakabilir miyiz buzdolabına?
Boş, biz daha alışveriş yapmadık.
Aa, daha alışveriş yapmamışsınız. Peki, tamam. Tamam. Evet. Onlar oraya konmaz. Oraya yemek konur.
Hemen.
Evet. Teşekkür ederim mutfağınızı bize tanıttığınız için. Elleriniz dert görmesin. Kolay gelsin.